otuz altıncı bölümden herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, daha önce bahsetmiştim, ligde belirli maçları simüle edeceğim. Birazcık da hızlandırmaya çalıştığım için demiştim. Şöyle bir şey söyleyeyim hemen. Normal sezonu e, ilk dörtte değil de beşinci bitirdik. O yüzden playoff turuna kaldık. Ee, yapacak bir şey yok tabii. Ama e, o tarafı simüle ederken bir yandan kupada da finale çıktığımızı hatırlıyorsunuz. Standard Liège ile eşleşmiştik. İşte şimdi o maça gidiyoruz. Herkes hazırsa umarım Belçika kupasını biz kaldıracağız diye ümit ediyoruz. Hadi bakalım.
The man of the moment, in terrific form and top scorer in the competition.
Hugo Kuipers kupanın da gol kralı.
Stay with us on E A T V as he tries for more.
İnşallah bugün de gollerini sıralayacak.
Well, no doubt about it, the nerves have been jangling in the last few days, but very soon the wait will be over.
İşte tarafsız bir sahada yapılıyor maç. İki tarafında tribünleri rengarenk.
I'm Derek Ray, joined by Stuart Robson in the commentary box, and we're just seconds away from kickoff in what promises to be a thrilling finale.
Yenilgiden kaçın. Evet, bu güzel. Hadi bakalım, başarılar takım.
It's Standard Liège, and they take on K V Mechelen.
Kupa bizim olsun. Seremonimiz olsun. Kupa bizim olsun umarım.
The instructions will have been clear from the managers, Derek. Stick to the game plan, don't take risks in your defending third, and embrace the occasion. Don't be frightened of it. What a game this should be.
Now, let's see what they can do here. Crossing possibilities. No way through.
Ah ah ah. İyi pozisyon yakalıyorduk, az kaldı. Burada pes etme durumumuz yok abi. Kupa maçı, final maçı. Pes edersek ölürüz. Net.
Devale.
O yüzden canımızı dişimize takacağız.
High quality defending.
Deyim yerindeyse.
Well, we know how troublesome he can be on the pitch, but what should we expect from him today, Stuart?
Evet, Cem'e doğru güzel bir top gönderdiler.
Well, he's been brilliant for them. He's their leading goal scorer, and his general play in the top third of the pitch has been so clever.
Kurtarır mı? Kurtardık. İyi yer orta.
I'm really looking forward to seeing him play today.
Ah. Aha, penaltı.
And the referee blows for a foul.
Harika. İşte bu çok güzel oldu. Liège'de oyuncular itiraz ediyor ama herhalde penaltıyı çalacak hakem. Tekrar bakıyoruz. Eline mi değdi? Evet. Ulan voleybol mu oynuyorsun ya? O nasıl bir vuruş ya? Abi bu topu bize verme. Çok stres olurum ben. Arkadaşlar hazırlanın. Harbiden ağır stres olmalık bir penaltı geliyor.
Can he make it one nil?
Hadi lan. Hadi lan, işte bu.
A goal! Accurate from the spot.
Penaltı başarılı. Cem penaltıyı, kazandığımız penaltıyı gole çevirdi. Çok soğukkanlı vurdu. Biraz gerildim ben ama daha önce kaçırmışlığımız var. Biliyorsunuz. Çok güzel vurduk ama burada. Finalde ayaklar titrer hocam, kolay değil.
onuncu dakikada attığımız penaltıyla Liège karşısında finalde bir sıfır öndeyiz.
And back underway, one nil it is.
Gerisi gelsin, rahat bir maç olsun umarım bizim için.
Amala. Bastia. And the emphasis is on creativity. Devale. Will he play it in? And he takes on the shot. Able to get a body in the way. Gilles Devale.
Sağdan tehlikeli geliyorlar. İyi müdahale.
Really good block.
Şimdi hızlı bir kontra atak. Hadi ver önüne. Abi o nasıl pas? Kurban olduğum ya. Verdin mi şöyle vereceksin ya. Aha aldık.
And there to intervene. Oh, a perfectly timed pass. And a goal!
İşte bu.
I'll tell you what, they're going to be very hard to catch now.
Kuipers atmasa ben atacaktım. Çok temiz. iki sıfır öne geçtik.
Name on the trophy, maybe.
Keyfimiz yerine geldi iyice.
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball. And then the finish is fairly simple in the end. That's a good goal.
Mechelenler şimdiden kutlamaları yapmaya başladı ama tabii erken.
So two nil now.
Öyle de gaza gelmemek lazım. Daha yirminci dakikaya yeni giriyoruz.
Amala. Van Damme is showing a real will to win the ball.
İyi çaldık. İyi çaldık da affedersiniz. Kıçı başı dağıttık. Abi o nasıl pas ya? Bu Van Hecke ile oynamak var ya benim için bir ölüm ya. Kuipers'le oynarken ne kadar keyif alıyorsam Van Hecke ile oynarken de o kadar kanser oluyorum.
Renaud Emond.
Bunu artık net bir şekilde söyleyebilirim yani.
Dragush. Well, they're eyeing that final pass, you just feel. Amala. Promising looking ball. And both hands on it. Good goalkeeping. Spot on with that tackle.
Anlıyorum hocam, sanırım bir şey yok. Kendi kendime düştüm herhalde.
Samuel Bastia. Laifis. Van Damme. Well, the attacking options appear plentiful. Devale. And space for the cross. Not the pass he had in mind.
Açık alan mı? Gideriz baba.
And space to exploit, maybe.
Akıyor. Çok yoruldum. Ah.
And the cross into the middle. Absolutely nothing wrong with the idea, but no end product. Dragush.
O kadar çok koştum ki.
And he takes it away. And possibilities here.
Oh, the threat is there.
Oralardan affetmem.
Well, he couldn't quite hit the target, Stuart.
Ah ah ah.
Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper.
Yine de fena vurmuş değildi gibi, bakalım. Yok ya, bayağı kötü gitmiş. Yani bizim standartlarımıza göre kötü.
Amala. Bastien. Denis Dragush. And players waiting in the centre. Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity. Very alert defending to put a stop to the chance. Now, counter-attacking possibilities here.
Cem yine gönderdi uzaktan. Hadi bakalım.
Do they have the guile to open up the defence?
Dön baba, dön dön.
Walsh. Rob Schoofs. Firing it in.
Of of of.
And it goes! The lead just gets bigger.
Asist servis Cem'den, gol yemek.
Surely they can't let this slip now.
Kuipers'ten harika. Yine takımın yıldızları iş başında diyebiliriz.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Tekrar izliyoruz, harbiden bizim için güzel bir maç geçiyor.
Just look how well balanced he is. He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know.
İlk yarı üç sıfır net.
Well, the managers will now deliver their half-time team talks. We're at the end of forty-five minutes in this game.
Mechelen'de keyifler gerçekten yerinde. Her şey yolunda. En azından şu ligde şampiyonluk alamıyoruz ama e, ki şampiyonluk da çok iddialı olurdu. İlk sezonda böyle ama kupa alacak olmak gayet keyif veriyor açıkçası.
Time for a change then.
Evet, değişiklikler var. Van Eçke çıktı çok şükür. Kendine iyi bak kardeşim. Gittiğim takımlara seni hiçbir şekilde e, refere olmayacağım sana.
As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway.
Kimseye önermeyeceğim, haberin olsun.
De Valle. Joachim van Damme. Denis Dragush. This looks interesting. And that's fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger. Short corner taken. Plays it back. Defensive excellence there.
On and on he goes. Could cross it in here. Corner conceded. It came off the defender. And the short option preferred. He takes aim. Another goal!
Aha!
The lead grows to four now.
Ya vallahi yalan yok. Bu golü ben bile beklemiyordum.
A rampant display.
Kaleci resmen elinden kaçırdı la. Tekrar izleyelim bu golü yani. Çok sürpriz bir gol olmadı mı?
Well, here it is again. It's a good delivery from the corner, and then the shot could not be hit any better.
Hiç beklemiyordum abi ya. Kenara da vuramadım ya.
Struck with such venom.
<laughs> Bu gol kaleciye yazar hocam.
Great goal.
Tekrar izliyoruz.
Substitution time it is here. Well, sadly, we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this. Oh, lovely weighted ball. They might be in.
Bir de güzel asist.
Oh, there it is!
Cem Yıldırım'dan.
It's one goal after another, and it speaks to the quality of their performance.
Sahada Mechelen Show var. beş sıfır oldu dakika elli altı. Dağıldılar. Ben olsam geri çekilebilirim abi. Muazzam bir asist geldi Cem'den.
Well, as you can see here, it all starts with a perfectly weighted ball in behind the defenders. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Yalnız ben asisti güzel yapmışım da herif de çok iyi vurmuş lan.
There's no stopping that. What a great finish.
Well, my goodness, it's so one-sided. five nil in this match. thirty minutes to go then.
Bir asist daha mı?
Oh, a save right out of the top drawer.
Alıştık ya.
Super stop. Both managers deciding this is the time to change things around. Both teams going to the bench. And the problem not completely solved. Well, it looked so threatening, but the danger averted. Van Damme. Samuel Bastien. Amala. He's given it straight to the opposition. Will he play it in?
And a foul in the opinion of the referee.
Faul hoca, ver bir free kick atayım la.
Now, what can they do from this free kick situation? So a personnel change then. Bastien.
Olmadı olmadı.
Goiko Cimirot. Renaud Emond. And the flag does go up. Must have been tight. Rob Schoofs. Samuel Um Gouet. Excellent vision. Well, it comes to nothing in the end. Offside.
Well, he doesn't need to make his movement quite so quickly there.
Bizim takım maşallah gole doymuyor ha.
Just let the ball be played into the space.
Merveille Bokadi. Laifis. Goiko Cimirot. And he takes on the shot. And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Takım inanmış arkadaşlar. Takım inanmış.
They will now make use of their substitutes bench.
Geliyor. Kupa şampiyonluğu geliyor.
Played over.
Hazırlanın. Vallahi inanmışız la.
Well, it might still work out for them.
İndir la.
And problem solved for now. Perfectly positioned to take it away. And he takes it on. And that's a very good parry. Walsh. Well, five minutes remaining, but you just feel this is over already.
seksen altıncı dakika artık kupa bize doğru geliyor.
Samuel Bastien.
Geri sayım başladı diyebiliriz. beş sıfır öndeyiz. Buradan dönmez bu iş.
And Cimirot on the ball.
Keyfimiz yerinde.
Well, possibilities in the centre. Can he take the chance?
Evet, umarım sizler de mutlu olmuşsunuzdur arkadaşlar.
Well, the challenge was clean, but the danger not cleared.
Benim gibi kariyerimizin ilk yılını bir kupayla taçlandırmak üzereyiz.
Still possibilities. Well, he took care of it defensively.
Yani daha ne olsun değil mi?
Foul there. Free kick awarded.
İşte geliyor. Az kaldı.
And the referee is going to add on three minutes. Walsh.
Oh, that's a pass of high quality. My goodness, that save. Fully stretched he was. One for his own highlights reel. Who can he pick out? It hasn't come to very much. And there goes the final whistle. The cup issue is settled.
İşte bu. Şimdi bunu kutlayabiliriz. İşte Mechelen taraftarı. Herkesin keyfi yerinde.
A story of one side celebrating and the other distraught.
Kupa bizim.
Memories are being made.
Alkışlarla takımımızı görüyoruz. Evet. Liège'li oyuncular üzgün.
Well, just look at those scenes down there, Derek. What a contrast in emotions.
Bir tarafta üz-, hüzün, bir tarafta mutluluk.
Brilliant for the winners, despair for the losers. But overall, the right team won today.
Yeah, you can see what it means to this tight-knit team.
Evet, takım sevgi yumağı oldu işte. Biz de oradayız.
Real solidarity.
Kupa seremonisi.
Well, this is special for everybody at the club. What a great moment for any young player.
Kaptan Schoofs hemen arkamızda.
And this is what you dream about when you start playing football.
Kupayı o kaldıracak.
When you're playing in the playground, you want to win a cup.
Bizim de yüzler gülüyor.
Brilliant moment.
Yes, a special moment in the career of any footballer.
Evet, Schoofs geliyor. Kupayı kaldıracak.
And now for the trophy lift itself.
Kupa Schoofs'un ellerinde.
The cup winners.
Mechelen Belçika Ligi'nde kupa şampiyonu, işte tribünlerde coşkuyla karşılıyor.
Well, you can just see what it means to those players and the manager. That's fantastic stuff.
Bu ligden giderken transferimizi isteyeceğiz.
There's always the element of chance in a cup competition.
Umarım satarlar bu arada.
But my goodness, they've taken the rough with the smooth.
<laughs> Keyfimiz yerinde gideceğiz gibi görünüyor.
And
Harika bir galibiyet. Güzel bir bölümün sonuna geldik. Bundan sonraki bölümde bakalım neler olacak. Belki bir aydınlatma, bilgi e, babında bir bölüm, ara bir bölüm çekerim beş dakikalık falan. E, ondan sonra yeni takıma gideceğiz mi? Bunların hepsini göreceğiz. Şuradan da şöyle, evet, hocamız Branchken'le beraber basın toplantısındayız. <coughs> Dediğim gibi keyfimiz yerinde. Evet, bu arada kupanın da asist lideriyiz. beş maçta altı asistle, yedi golle. Öf. Abi herif canavara döndü ya, yemin ederim. Neyse, önümüzdeki bölüm görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Keyifli bir bölümden hoşça kal diyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Öbür bölüm görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.